Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ben Arda abi, adada mahsur kaldık zenginler.
Hı hı. Mahsur kaldık.
Eşyalarımız kazma varmış. Dur alayım.
Hı hı.
Ama sizi zenginsin ya.
Evet, ben zengin arkadaşlar. Dur oraya kazma.
Taşı mı kazayım?
Hayır, hiçbir yere kazma.
O zaman lav ve su ne işe yarayacak?
Aman.
Ya lav bak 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 bura lav, bura su koyacağız, sonra şurayı kıracağız.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
Bloklar çıkacak işte, ondan yapıyor.
Tamam, kır bakalım.
Sonra yerden koyarız istiyorsan.
Tamam.
Dur şimdi ya
Ne bloğu oluşacak?
ya obsidiyen olur ya taş, hangisi çıkarsa artık. Önce lavı koyalım. Koyduk, şimdi su. Ne çıktı? Taş çıktı.
Taş.
Aslında taş bize lazım.
Taşı kırsana.
Kırdım. Aldım. Obsidiyen.
Tamam, sıra benim elim.
Dur bekle, obsidiyeni kırayım.
Tamam şimdi.
Şimdi. Aha, ne yapıyor? Bım bık bırım bı dın dırın dırın dın. Tamam.
Ben zengin. Arda bana kasmaları vermeye gittiğine teşekkür ederim. Şimdi ben de yatakları koyayım.
E biz ne alıp gideceğiz bu adadan? Birkaç bölüm mü çekeceğiz? Tek bir bölümde kaç
Hı hı. Kaç bölüm çekeceğiz Arda?
kaç bölüm? Bir tane kanal izlemiştim Arhan ve Alinator'da.
Ee,
Onlar iki bölümde çekti. Biz?
bir, bir, üç bölüm.
Tamam.
Diğer videoda Emirhan olacak ve Arda olacak arkadaşlar.
Tamam. Zengin aşağı atlasak ölür müyüz?
Ana benim saçım bu değil. Ölürüz.
Dın dın dırın dırın dın dın dırın dırın dın dın dırın dırın dın dın dın. Tamam.
Evet, ben zengin.
E ne yapacağız? Biz bu optisi yeni aldık. Ne yapacağız?
E, maden de arayalım mı?
Tamam kas.
Maden ol yani maden olmaz. Vallahi burada taş demir yok. Taşları koyalım.
O zaman fazladan bir taşımız. Ya şu ağaçtan da büyümesini bekliyoruz ha.
Ama he he. Güzel.
Ya kassana bir altına, belki bir şey çıkar. Kas.
Hmm.
Yine kaz. Altına kaz, altına.
Arda altına neden kazıyor?
Sakın öl, çok kazma tamam mı? Belki aşağı düşersin.
Hı.
Kaza kaza.
Hayır dur şurada.
Bunu indir, bunu indirmiş gibi davranalım mı?
Ne?
Bunu biz yüklemişiz gibi davranalım mı?
Evet.
Arkadaşlar biz bunu yükledik. Siz de yükleyebilirsiniz.
Hı hı.
Play Store'u şöyle açacaksınız. Ada modu.
Adam oldu.
Ona demir çıktı.
<gasps> Demir.
Sen benimle dalga mı geçiyordun da odunumuz yok ki, demir işe yaramaz.
Altın.
Bildiğimiz altın çıktı. Kömür ve altınımız oldu.
A, kömürümüz varsa tamam, güzel. Alt, demiri mi pişireceğiz, altını mı?
Ee, ne?
Altın. Altın pişirelim.
Ay. Tamam, altın pişiririz. Ama önce şuranın yolunu yapacağız. Evet.
Taş yapmalıyız.
Obsidiyeni de koyacağız.
Ya koyma, o belki sonra işe yarar.
Ne koydum.
Ev yaparız da güçlendiririz onunla.
Ama sonra güçlendiririz Arda. Tamam. Ee, kömür.
Altını pişir, altını.
Neden altın?
Demir mi daha önemli, altın mı? Ah.
Demiri pişiriyorum. Of. Şimdi demir zırh nasıl yapacağız?
Birkaç demir lazım bize.
Tek bir demirle ne yapılır ki?
Hiçbir şey yapılmaz.
O zaman altına ihtiyacımız var. Kömür.
Sen hızlıca pişir pişir. E, alt, iki altınla da hiçbir şey yapılmaz.
Tamam.
Zırh yapılmaz.
Ne yapılır?
Hiçbir şey. Belki odunumuz olsa kılıç balta yapardık. Odunumuz bile yok. Ağaçlar büyümedi.
Evet, suyumuz bile harcadın Arda.
Ha? Efendim? Ne? Ta- tamam.
Şurayı kırayım şöyle.
Tamam.
Evet.
Bilmiyoruz bu ses nereden geliyor. Değil mi?
Evet, evet, evet. Yukarıdan ayıların sesi. Şu ayıların sesi olabilir. Ay şuradan uzaklaşayım. Arda yemeğimiz de yok. Ne yapacağız?
Bilmem.
Ya kömür de.
Acaba ikinci sen biz Emirhan'la mı çeksek? Ha?
Ya dur dur. Az sonra çıkarsınız. Kovayla ne yapılır ki?
Hiçbir şey.
Dur, aklıma bir fikir geldi. Bunlarla peki bir şey yapacağım.
O çok güzel iş yaptın.
Ya hiçbir şey. Neler yapabiliyorlar?
Odun lazım, odun.
Hmm. Hı hı, oduna. Diğer arkadaşlar bölümde odun olacak. Bir tane daha da olacak.
E, diğer <clears throat> adaya gideceğiz.
Hı hı. Ya kömür zaten bu var. Ay kırmayayım, bir lazım olur. Sandıkta hiçbir şey yok. Ya ne yapacağız? Bu ağaç da mı büyüyecek la? Ama taşın üstüne koyduk. Ya Arda gece olur. Ya Arda ya. Ne yapacağız şimdi?
Bence biz bunun devamında daha iyi oynarız.
Evet daha iyi.
Den den dırın dırın dın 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 dırın dırın dın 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 dırın dın.
Dın dın dın.
Tamam, ben Arda.
Evet.
Bence Emirhan'ı mı çağırsak, o çok iyi oynar bu oyunu.
Ee,
Emirhan duyuyor mu bizi? Zi zi.
He, duymaz. O şehirde.
O zaman aşağı bağıralım. Dur dikkat edeyim. Emirhan duyuyor mu bizi?
Burası şehir değil. Burası kar yeri. Nasıl duyacak?
O kadar bağıralım ki bizi duysun. Emirhan!
Evinde uyuyordu ben gördüğüme göre.
Allah aşağı. Aşağı düşemiyorum, düşemiyorum.
Rahatsız
Bakın düşemiyorum.
rahatsız edilirse Arda ne yapar söyleyeyim mi?
He.
Peki senin çocuğunu kaçırır.
Ne yapar? Allah'ım bu ne büyüdü?
Elma!
Elma! Benim canım elmam. Gel buraya.
Yeme.
Ben yemeyeceğim. Ondan aşağı düşme.
Bana da bir tane ver.
Aşağı düşme. Düşmedi. Dur bekle. Odun kıralım azıcık. Bu odunlarla belki kılıç yapabiliriz.
Hı, kılıç yaparız Arda.
Dur bekle alalım.
Bir de önce zırh
Zırha yetmiyor o altınımız.
ya da bunu diğer arkadaşlar. Ya ne yapacağız şimdi?
Şöyle. Dur bekle. Ay be düğme yaptım.
Bunu yapmayalım Arda.
Tamam odun.
Bence çok gereksiz bir şey olur. Bundan.
Dur bekle. Şöyle yapalım. Hı-hı. Kılıç mı olsun?
Ah. Aa, e, kılıç.
Al o zaman. Kılıç yaptım.
Ee, yatak yatak.
Şimdi seninki mi? Yatak. Dur ya daha gündüz olmadı. Daha uyuyabiliyorum. Ama düzgün uyuyamıyorum. Oturuyorum sadece.
Ya Emirhan bizi
Allah aşağı düşmedim. Ha şimdi ben.
uyuyamıyor.
O zaman yatakta bekleyeyim, belki uyanır. Uyurum. Dın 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 dın. Haydi olsana. Akşam daha bir güzel uyuyayım.
Ya. Hemen.
Ka
Şimdi sen ses çık.
ha, e, aa kalkamıyoruz. Demek ki uyuyoruz. Uyandık.
Şimdi ben zengin.
Dın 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 dın.
Arda.
Dın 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 dın. Şuydu. Dın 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 dın.
Evet Arda, bana kılıcı verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Şimdi demirden bir şey yapacağız.
Demirden ancak kürek yaparız.
O zaman kürek yapacağız. Ha, demirde.
Odunumuz var, odunumuz var.
Sopa alalım.
İşte sopamız. Onları kırma. Gereksiz yere harcamayalım.
Şöyle tahtaları kazalım.
Gereksiz olan sopan birisini bırak. Ya da iki tane bırak.
Ya artık üç. O zaman
Olsun, bir şey olmaz. O zaman fazla odunumuz olmuş olur.
kürek de yapalım Arda.
Demiri koy. İki sopa koy altına.
Hop tamam koydum. İşte demir kürek de yaptım.
Great.
Kürekle yere kazabiliriz.
E ne olacak?
Ama balta yapabiliriz. Ama baltayla burayı kıracağım.
Ya kırma.
Neden?
Ya da bu odunları sakla. Belki sonra işimize yarar.
Hı.
Acaba bu, acaba diğer ağaçta bir anda büyüyü verir mi de hemen bunların tohumunu alalım biz.
Emirhan değil.
Ay zengin bir anda.
Bana neden Emirhan dedin?
E, en çok hemenle takıldığım için karıştırmışım.
Tamam. Şimdi sopa var mı?
Var var üstünde.
Bir tane daha, tamam yaptık.
Bence biz bu odunlarla diğer ada çıkarsa diğer adaya gidelim.
Şimdi bununla
Ses.
çalışma masası bu.
Çalışma masası yapmanın başka yolu yok mu?
Hop, hop ve hop.
Hop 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 hop.
Nasıl yapabiliriz?
Hiçbir şey yap. Kapı yapabiliyor muyuz? Kapı.
Yapamayız.
Neden?
Tamam, sopa. Beş tane. Balta. Dur. Dur, balta nasıl yapabiliriz? Ee, tamam.
Odun balta. Odun balta, odun balta, odun balta, odun balta, odun balta, odun balta, odun balta.
Odun balta yapacağım zaten.
Odun balta, odun balta, odun balta, odun balta.
İşte baltamız da oldu. Her şeyimiz oldu.
Merhaba, ben balta konuşuyorum.
Evet.
Beni aç, beni kırma.
Ya ne diyorsun Arda?
Hayır hemen ağaç konuşuyor. Beni kırma.
Kıracağım. Bari yapraklarını kırmayın.
Neden? Ha, aşağı düştüm. Ha ha ha.
O zaman bari şuraları kırayım.
Ay ya. Hayır bak ben buradayım. Bak bir bloğun üstünde bir blok var.
Kıralım.
Zengin sakın elmayı yeme, çok acıktığımızda yiyelim. Tamam mı?
Ay benim çok acıktım.
Ya sadece bir tane.
No.
Birisi sandığa koy.
Tamam tamam.
Birisi benim, sandığa koy. Benimki de yersin sonra sen.
Düşmedi bu sefer.
Hadi sandığa koy.
Koy şunu da. Sopayı da.
Elma.
Ee, tamam. Artık koydum.
Ha, o tohumları al Emirhan. Bak işte o ağaç fidanlarına, ay zengin o ağaç fidanlarına sonra ekelim, daha çok ağacımız olsun.
Alıyorum. Hı hı, daha çok ağaç ne demek?
Daha fazla odun demek.
Ve daha çok eşya yapalım.
Evet, sonra belki odun.
Ee, çok demirimiz yok. Ondan vagon yapamıyoruz.
Önce yay, tren yayı yapalım.
Sen yayımı.
Vagonu sonra yaparız.
Hı. Diğer kim?
Bla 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 bla.
Diğer. Dur. Taş. Taş.
Bla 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 bla.
Bile bile bile.
Dur.
Anne video çekiyor sessiz ol.
Evet, yanlışlıkla bir ses duyduk. Değil mi?
Evet. Neden kürekle kırıyor kazman varken?
Nasıl yapılıyor?
Ney?
Taş kılıç yapacağım ben.
Ha tamam.
Senin al.
Kazmayla kır, kazma. Bak kazmayla aniden kırdın.
Tamam, kırdım. Sopa
Ya al al, kaçırma, sopa al. Bir sopa.
aldım. Ha tamam, bir sopa.
Öğrendin sanırım ya.
Hı hı.
İki tane altına bir sopa koyuyor.
Hı hı.
Ve taş kılıç.
Ve evet, artık iki kılıcımız var. Arda Bey, ben bu kılıcı iki kılıcı da koyacağım sandığa. Bu eşyaları koyuyorum. Güvenli olur bize.
Aşağı atlarsak ölürüm değil mi?
Evet hadi. Diğerki bölümde bir tane daha da olacak. Eşyalar falan olacak.
Evet hadi bye bye.
Evet.
Goodbye teacher. Herobrine falan gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna kanalımıza abone olmayı. Bye bye.